İkinci bölümün ilk telefonu. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Bizde biraz coşku var bugün ama bizim o coşkumuz karşısında sizin o hüzünlü sesiniz için e, sormadan edemeyeceğim.
Merhabalar.
Ee, benim
Sizi bu kadar üzen ne?
ya çok e, özür dilerim öncelikle.
Estağfurullah.
Biraz üzgünüm. Duruma bakmayın. Ee, boşanma aşamasındayım.
Hmm. Çok zor bir durum.
Ee, Adil size çok önemli bir sorum olacak.
Sorun.
Buyurun, buyurun efendim.
Ee, hocam e, ben 3 yıllık evliyim.
Evet.
Eşimle 4 yıl e, bir sevgililik dönemimiz oldu.
Tamam, 7 sene toplam. Evet.
Ondan sonra maalesef e, kaçarak evlendik.
Hı hı.
Hmm.
Ee, ilk önce her şey yolundaydı. Fakat evlendikten daha bir hafta sonra beni aldattığını öğrendim.
Hı.
Ee, ilk önce
Evlendikten bir hafta sonra aldatıyor sizi.
aynen evlendikten hemen bir hafta sonra beni aldattığını öğrendim.
Kiminle aldattı?
Ee, kayınvalide kayınvalide kayınvalidelerle beraber yaşıyorduk.
Hı hı.
Ee, aynı ev üstündeydim ve aynı evde yaşıyorduk. Ee, bir program üzerinde bir sürü kızlarla sohbet ettiğini yakaladım.
Ne üzerinde?
Hani bir kişi değil yani.
Program.
Birini sevip de e, öyle bir öyle bir şey değil.
He. O zaman şey demeyelim bir kişiyle değil de kocanız sizi SOSYAL MEDYA üzerinden, internet üzerinden yüzlerce kadınla mı aldatıyor?
Aynen öyle. Önüne gelen kadınlarla sohbet ediyor.
Ne konuşuyor?
Evet.
Sohbetlerinde ne var? İçeriğini gördünüz mü?
İçeriğini gördüm saçma sapan hani kendini rahatlatacak, kendini tatmin edecek şekilde e, sohbetler. Ama bu bir değil, iki değil.
Cinsel içerikli yani.
Aynen. Ee, ben hani buna ilk e, bayağı tabii ki de kendi kendime bir şok oldum. Sabaha kadar hani ne yapmam gerektiğini düş- düşündüm. Hani maalesef kaçtığım için aileme, aileme de gidemiyorum, haber de veremiyorum. Hani ilk bir de hani ilkinde hemen böyle herkes öğrenmesin dedim. Hani belki düzelir, belki bir kendi aramızda çözeriz diye düşündüm.
Hmm.
Ee, ama hani bir tepki de vermek istedim tabii ki de. Ee, sabaha kadar düşündüm. Ona bir ses kaydı e, ya- e, dinlettirdim. Kendim yaptım. Dedim hani ben e, ne koşullarla sana geldim.
Hı.
Hani biraz vicdan yaptırmak istedim.
Hı. Tamam.
Konuştum.
Yaptı mı vicdan?
E, maalesef. E, bir daha asla yapmayacağını vesaire e, inkar etti tabii ki de ilk önce.
İşe yaramamış bu taktik.
Yalan.
Hep yalan.
İşte arkadaşlarım yapmış, işte arkadaşlarım telefonuma girmiş gibi falan. Ben tabii ki de inanmadım. E, ondan sonra e, bir iki ay sonra yine aynı şekilde. E, yani sürekli sürekli devam etti üç yıl boyunca. E,
Şimdi ayrılma aşamasında mısınız?
evet, e, en son bana dedi ki e, yok daha dava açılmadı.
Kim açtı davayı? Hmm.
Ben ona boşanacağımı söyledim.
Bu e, bu süre e, bu süre içinde sürekli asla seni bırakmam, seni çok seviyorum.
O ne dedi?
Ama işte ben de ne- neden yaptığımı bilmiyorum. Kendimi bir anda bunların içinde buluyorum diyor.
Hı hı. Tamam. Hastalık olabilir.
Ay ne diyor bir dakika.
En son bana
Kendisini nerede buluyormuş?
ya bilmiyorum hani bir heves için bir bir anda kendimi bunların içinde buluyorum diyor.
Bir anda bunların içinde buluyorum kendimi diyor.
Hmm.
Hı hı hı. Hı.
Ee, en son yani kendi kendime düşündüm, hatayı kendimde aradım. Hani ben mi ilgi gösteremiyorum, ben mi yanlış davranıyorum dedim. Ay, e, kendi evimize çıkalım dedim, daha iyi ilgilenirim gibisinden.
Hı hı.
Kendi evimize çıktık, e, e, hamile kaldım. Bir çocuğumuz var şimdi.
Hı. Anladım. Anladım.
E, hani ona bir şans verdim, o şans içinde e, bir hamile kaldım.
Hı hı.
Ondan sonra e, hamileyken yine aynı şeyler oldu.
Hı. Tekrarlıyor.
Ee, yine tö- yine tövbe ettiğini, pişman olduğunu, artık çocuğunun olacağını, artık kendini ailesine vereceğini.
Hı.
Peki biz sorunuzu alalım mı?
Her...
Yani ayrılmak mı?
Tabii tabii. Hani
Yani hani tam soru ne burada?
ha, hayır hayır. Soru şu. En son bana dedi ki ben rahatsızım. Benim e, bu üç yıl içinde bizim doğru düzgün cinsel ilişkimiz yoktu.
Doğru. Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Hı.
Yani bana dedi ki ben e, cinsel anlamda bir rahatsızlığım var.
Tamam.
Hı.
E, tedavi olacağım dedi.
Tamam.
Hı hı. Oldu mu?
Ben de buna inandım.
Hı hı.
Dedim hani dedim sadece sohbet ediyor dedim hani e, diğer bayanlarla da gidip e, yanlarına gitme görüşme gibi bir şey yok şimdiye kadar.
Ah, yine inanmış. Hı.
Ben de inandım. Hani demek ki sadece konuşarak kendini tatmin ediyor diye düşündüm.
Bunu normal mi karşıladınız peki?
Ee,
Eşinizin cinsel e, hani güdülerini öyle diyorum çünkü buna.
ya işte ben şöyle ben kendimce şöyle düşündüm hani insan ya hayır tabii ki de normal değil ama şöyle düşündüm bir yandan da.
Normal mi sizce bu?
Ee, dedim hani şimdiye kadar dedim hani kendi eşiyle bir
Var çünkü. Çünkü bağımlılığı var.
e,
Çünkü hastalığı var. Ve böyle bir rahatsızlık var bu arada.
e, evet,
Peki ne tavsiye ediyorsun hanımefendiye
e, evet, evet, e, e,
Ben
ilişkisini kurtarabilmek için?
evet inandım ona inandım.
sevgili Nur tam bir soruyu soruyu tam alabilir miyim ben? Çünkü soruya gelemiyoruz bir türlü. Tam bir soruyu alayım hanımefendi.
Tabii tabii hani ya o kadar çok şey olduğu için kusuruma bakmayın lütfen.
Tabii doğru haklısınız. Yani burada vaktimiz
Ee,
Ee, size
kısıtlı.
hani,
inanın gönülden söylüyorum sabaha kadar dinlemek isteriz ama hatta bekleyen o kadar çok kişi var ki o yüzden böyle hızlı hızlı geçiyoruz özetle.
haklısınız. Haklısınız, haklısınız ama inanın bunları söyle söylüyorum ki hani e, ne sormak istediğimi anlayın diye.
Buyurun. Hı hı.
Evet.
En, en son bana bunu söyledi ve ben de inandım ona tekrar şans verdim.
Hı hı.
Fakat beni yine aldattı ve bu sefer e, tamamen bir bayanın yanına gidip cinsel ilişkiye girdiğini öğrendim.
Evet. Anladım. Evet.
Kendi kulaklarımla yani en son telefona bir program indirip
Ama hayatım siz de yani bir şey söyleyeceğim. Bir kere aldattı affettin, iki kere aldattı affettin, üç kere aldattı affettin, dört kere aldattı affettin.
Bu sürekli devam ediyor. Bir kere iki kere değil ki bak insanız şaşarız beşeriz. Olur. Bir kere aldattın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Süre gelen bir şey var burada.
Evet.
Bir de üzerine ödül verir gibi adama bir çocuk doğurma.
Hatalar silsilesi gibi sanki.
Ne yapsın?
Hatalar silsilesi gibi. Ama tabii burada ben devam mı edeyim sorusu sorulacak muhtemelen.
Evet.
Diyecek ki hocam ben devam mı edeyim? Şimdi bana gelen kişiler çoğunlukla böyle birebir çalışmalarda şu vardır. Hocam hayatımla ilgili kararı ben veremiyorum. Lütfen sen ver. Bak bir insan için en kritik andır bu. Lütfen sen ver ben artık karar veremiyorum. Mesela bu ilişkide artık bu kişiyle devam ederken ya onun adam gibi bir tedavi görmesi lazım ama ciddi bir süre ve tedavi görmesi lazım. Ciddi bir süre tedavi göreceğim hiçbir şey ifade etmiyor. O tedaviyi görecek o. Ve bu rahatsızlıktan kurtulabilmek için var böyle bir rahatsızlık bu.
Hı hı.
Bundan kurtulabilmek için ciddi olarak ciddi bir doktora gitmesi ve uzun süre çalışması lazım. Ya böyle bir şey olacak ya da ayrılacaksın. Yani hayatınla ilgili kararı vereceksin. Hayatla ilgili kararı veremeyene hayat kendi kararını verir.
Çok güzel. Doğru.
Hayat kendi kararını verir ve siz sürüklenirsiniz yani.
Bir de şunu da bir de şunu da söyleyelim. Ya ne olursunuz artık yani deneyimlerimizden, dinlediklerimizden, hayattan aldığımız dersle hiçbir çocuk hiçbir adamı düzeltmiyor.
Doğru.
Yani bir çocuk doğurayım da bu adam eve bağlanır, düzelim, düzelir derseniz hem o çocuğa kendiniz yazık ediyorsunuz hem kendinize yazık ediyorsunuz.
Yapmayın. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ha tamam ne güzel Allah bir evlat vermiş. Hayırlısıyla büyütmesini en güzel şekilde büyütmenizi nasip etsin ama hiçbir şekilde bir evlat hiçbir adamı ya da hiçbir kadını değiştirmiyor.
Bak bununla ilgili mükemmel bir söz var. Lütfen söyleyeyim onu.
Söyle.
Kötü bir evlilikte çocukla düzeltmeye çalışmak, batan batmakta olan bir gemiye bir kişiyi daha almak demek bakın.
Evet, güzel.
Bir kişiyi daha alıyorsunuz. Çocuk onun vebalini almak zorunda değil. Siz birey olarak çözeceksiniz öncelikle.
Doğru.
Bak benzer sorulara yanıt olsun. Buyurun.
Diğer